Nerede lan bu? Nereye gitti bu? Diğer koğuşlara bakın.
Ne oldu? Beni mi arıyorsun?
Aynen müdür.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Ha, gel gel sen de gel. Kalk kalk kalk. Kalk. Sen de gel, sen de gel. Gel. Gel böyle. Kalk ulan kalk.
Bütün infaz memurlarının C bloğa desteğe gelmesi bekleniyor.
Kız şunun sesini ya.
Ulan iş açtın başımıza.
Paralar alırken iyiydi ama değil mi? Kolay gelsin. C blok ne tarafta? Ne oluyor ya? Siz kimsiniz?
C blok nerede diye soruyoruz.
Hadi beyler, hadi beyler.
Nerede lan C blok? Nerede oğlum C blok Nerede?
Hadi abi, hadi.
Nerede lan? Nerede C blok?
Bizden kurtulacağını mı zannettin müdür?
Gel. Hadi. Gebertirim lan. Gebertirim.
Hadi abi hadi.
Hadi.
Abi gitmemiz lazım.
Hadi abi. Hadi.
Abi.
Abi.
Abi hadi abi.
Kesin teyitli bilgi mi bu? Anladım. Anladım.
Arif, bir şey söyle.
İstihbarat geldi. Birileri Engin'e suikast hazırlığında. İçeride saldıracaklarmış.
Bir de senin yüzüne
Abi.
Hadi abi.
bakmayacağım pislik herif.
Abi hadi. Gel abi.
Lan ben size ne anlattım, siz ne yaptınız? Her şey planlıydı, nasıl olur lan?
Birileri müsaade etmiş müdürüm. Yoksa nasıl girsinler?
Alo. Tabii buyurun efendim. Anladım peki. Bakanlıktan aradılar. Merkeze çekiyorlar beni. Hepimizi yaktılar.
Geçmiş olsun evlat.
Ya baba siz ne yaptınız?
Bizde kimse geride kalmaz, unuttun mu?
İyi misin abi?
Yaralanmışsınız oğlum ya.
Ufak tefek şeyler geçer.
Ya tüm bunları nasıl becerdiniz?
İstihbarat yol verdi abi.
İstihbarat?
Yani yoksa cezaevine nasıl girecektik?
Ankara'da seveni çokmuş müdürüm. Abi bu arada saçmaladığım şeyler için affet beni olur mu?
Açıl susam açıl. Ulan senin için neler yapıyoruz be. Lan! Ne oluyor lan? Nerede lan benim paralarım? Ne oluyor lan?
Efendim benim size bir yanlışım mı oldu?
Sormadan önce dinleyeceksin Ünal.
Dinliyorum efendim.
Bektaş konusunda bizi uyarman doğru hareketti. Artık bir sınavın daha var.
Sorması ayıp olmasın ama acaba nedir?
Sadullah öldürülmeden o paralara dokunamazsın. Arkana bak.
Oğlum.
Bu işi Valeri ile birlikte halledeceksin. Sadullah'ın ipini çekin.
Güzel araba.
Anneciğim, ben de gelinlik giyeyim mi?
Gelinlik mi? Bilmem, olur mu?
Oo, hemen oralara girdik mi?
Ben gelinlik giymeyeceğim ama Elifciğim.
Anneciğim giyin.
Ama senin için bir şeyler düşünürüz, tamam mı?
Tamam. Anneciğim, saçımı ben arabayım.
Tamam. Tamam, anlaştık.
<laughs>
Peynir vereyim mi sana biraz?
Ver.
Ee, başka bir şey var mıydı abla?
Yok Metin, teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Zeytin mi istedin sen?
Evet.
Tebrik ederim bu arada. Mutluluklar.
Ah, teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mehmet abi. Ben de gelin olacağım.
Gelin mi olacak?
Ha? En güzel gelin sen olursun Elif'ciğim.
Evet, tabii ki. Vereyim mi peynir? Biraz da şeftali suyu.
Ver.
Kardeşim ne diyorsun bu duruma?
Aylin abla mutlu olsun isterim kardeşim. Elif zaten dünya tatlısı. Adam da düzgün birine benziyor.
Peki Hakan abi?
Orasını bilmiyorum işte.
Ne acayip hayat ya.
Sorma.
Neyse.
Gel.